Bu evrenin genişlemesi meselesi nasıl anlaşıldı? Evren bir şeyin içinde de o şeyin içinde mi büyüyor, genişliyor? Bu genişlemeyi nasıl anlayacağız? Madem böyle bir genişleme var, biz niye bunu gözlemleyemiyoruz?
Uzaklıklar öyle bir şeyle karşılaştı ki bunlar galaksinin içine sığmıyor. O da dedi ki bunlar bizim galaksimizin dışında başka ada evrenlerdir dedi. O zaman ismi ada evren. Paralel evrenler diyoruz ya.
Evet.
Onlar da öyle düşündüler. Yani bunlar başka evren diye düşündüler. Onu önce şöyle anlatalım.
Şu hemen. Evet.
Şöyle bir otobanda olduğumuzu düşünelim. Otobanda da arka arkaya arabalar var. Dizilmişler. Üzerine yazmışım ben burada mesela. Tamam, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. Bunu üç boyutlu da böyle. Gözlemci şu noktada her yöne doğru baksa, mesela bu arabayı onla gidiyor görüyorsa bu tarafa doğru, bunu da yirmi ile görüyor, bunu da otuzla görüyor. Öyle bir uzaklık var ki o uzaklıktaki uzaklaşma hızı ışık hızına eşit. Ne demektir bu?
Kainat arşın yanında çölde bir bilezik ya da yüzük tanesi kadar kalır diyor. Yani bütün çöl ortamında bir yüzük ya da bilezik ne kadar küçükse işte kainat arşta öyle, arşta kürsüde öyle. Bu sahih bir hadistir yani.
Şimdi o zaman da biz arş olarak ne yapacağız?
Evet.
O zaman kürsi bunun ötesinde daha o arşın kapladığı yer var ya, o yüzük gibi düşünürsen o çölde bir yüzük gibi düşün yani.
Evet. Evet.
Demek ki kürsinin büyüklüğü çok daha büyük.
Çok çok daha büyük yani.
Yani demek ki
Yani aslında Hubble Kur'an-ı Kerim'in bu haberini doğrulamış oluyor.
doğrulamış oluyor. Doğrulamış oluyor. O farkında değil, ayrı.
Yani şimdi bin dört yüz sene önce gelmiş bir kitapta böyle bir şey yazmış olabilir mi? Kıymetli hocam, şimdi öncelikle bu evrenin genişlemesi meselesi nasıl anlaşıldı? İlk defa nasıl ortaya çıktı? Evren bir şeyin içinde de o şeyin içinde mi büyüyor, genişliyor? Bu genişlemeyi nasıl anlayacağız? Madem böyle bir genişleme var, biz niye bunu gözlemleyemiyoruz? Bütün bu soruların cevabını sizden bekliyoruz.
Gözlemişiz.
Ha, gözlemliyoruz da dünyada yani salt gözle bakan bir insan bunu göremiyor.
Gözlemişiz.
Ancak teleskoplarla ilk defa Hubble buluyor herhalde, değil mi?
Şimdi bakın o gözleme,
Hı. Tarihsel olarak kronolojik olarak anlatabiliriz hocam.
Hubble daha gençken o zamanlar Hubble bu yasayı keşfetmeden önce bizim galaksimizi evren olarak düşünüyorlardı. Yani Samanyolu evrenin kendisi, zaten onun için de Standard of Rest'ten sonra Fundamental Standard of Rest'i getirip galaksimizi merkezine koydular. Temel durgunluk standardını. Ancak bu arada evren bizim galaksimiz olunca şeyden beri gözleniyor.
Hocam burasını geçelim o masaya.
E, hocam güzel güzel gidiyorsun.
Ha, ha, hapşıracağım şimdi. <laughs>
Hapşur hapşur hiç sorun değil. Onu sileriz. Hapşur hapşur. Hiç sıkma kendini hocam. Rahat ol.
Aslında galaksiler ta Newton'dan sonra Herschel'ler teleskop yaptılar. Kendi teleskoplarında gördüler. Galaksileri gördüler. Galaksiler görünüyordu. Fotoğraf bile, yani o zaman gözden yapılan teleskoplarda görünüyordu. Onları şey olarak düşündüler. Bizim galaksinin içerisinde bulutlar olarak düşündüler. Bulutsu dediler ona. Nebula dediler hatta orijinal ismiyle. Ve nebulalar da ikiye ayrılıyordu. Hatta üçe ayrılıyordu nebulalar. Ana kolda ikiye ayrılıyor çünkü birisi spiral şekilli kolları var. Diğeri eliptik. Böyle şey gibi Amerikan futbol topu vardır ya, eliptik, elipse benziyor. Ona benziyor bir şekilde galaksiler var. Spiral galaksileri şeye benzettiler. Bunlar dediler teşekkül etmekte olan güneş sistemleridir dediler. Ötekiler de böyle bulut dediler onlar. Anlamadılar ne olduğunu. Normal bulut ama daha henüz daha bulut. Bulutlardan bazıları şey haline gelmiş güneş sistemlerini teşekkül ediyor. Onlar hiçbir zaman bizim galaksimizin ötesinde başka galaksiler olarak gören olmadı. Ve bunları inceleyen Hubble onların uzaklıklarını ölçmenin metodunu, yöntemini buldu. İlk yöntem olarak. Burada da Sefeid yıldızlarını kullandı. Bu Sefeid yıldızlarının değişimleri var. Yani ışıkları parlıyor, sönüyor, parlıyor, sönüyor. Onların parlaklıkları periyodu mutlak parlaklıklarıyla alakalı. Mutlak parlaklık dediğimiz şey özgün, kendine özgü parlaklık demek. Mesela yüz wattlık lambayla bir de beş yüz wattlık lamba aynı değil. Ama bu lambaları sen öteye götürürsün, uzağa gittikçe de söner. Onun için yıldızların mutlak parlaklığı vardır. Kendine özgü parlaklığı. İşte sefeitlerin o periyodundan kendine özgü parlaklıkları çıkıyor. Yani kaç wattlık ne kadar ışık veriyor. Ve onları da birbirleriyle karşılaştırarak iki ampulü, mesela yüz wattlık ampulü ben yüz metre öteye koyarım ya da ne, ne bir öteye koyarım. Buradakini de bulurum. Ama öyle bir şey yaparım ki parlaklıklarını karşılayaraktan öteki ampulü, uzaktaki ampulün bundan ne kadar uzakta olduğunu bulmak imkanı var. Işığını ölçerekten, ışığın şiddetini ölçerekten. Böylelikle o nebulaların uzaklıklarını ölçtü. Uzaklıklar öyle bir şeyle karşılaştı ki bunlar galaksinin içine sığmıyor. Yani o söyledikleri, o evren dedikleri o evren, galaksinin içine sığmıyor. O da dedi ki bunlar bizim galaksimizin dışında başka ada galaksilerdir. Ada, ada evrenlerdir dedi. O zaman ismi ada evren. Bizim galaksimiz bir evren. Hani bugün ne, ne diyoruz biz? Paralel evrenler diyoruz ya.
Evet.
Onlar da öyle düşündüler. Yani bunlar başka evren diye düşündüler onları.
Hmm.
<laughs> Ama daha sonra galaksi oldukları anlaşıldı ve görebildiği mesafe de aslında iki milyon parseğe kadar, iki megaparseğe kadar görebildi. Yani aslında lokal grubun dışına falan çıkamadı yani. Lokal grup içerisinde daha henüz Virgo'yu falan, lokal grup Virgo falan bilmiyorlar onlar o zamanlar. Ama Hubble yasasını buldu. Hubble yasası şu: bir galaksinin uzaklığı, değil mi? Uzaklaşma hızı uzaklığıyla orantılı. Galaksi işte şu kadar uzaksa onun uzaklaşma hızı belli. Daha iki misli uzaklaşsa uzaklaşma hızı iki misli daha büyük. Ve bunu da şey olarak yorumladı. Da direkt Hubble kendisi evrenin genişlemesi olarak yorumladı. Çünkü ancak başka türlü olamaz. Hemen balon örneğini verdiler. Bir balonun üzerine noktalar koyalım biz. Şişirelim. O noktalar birbirine uzaklaşacaktır. Nasıl uzaklaşacak bu noktalar? İki yakın noktanın uzaklaşmasıyla birbirine uzak olan noktaların Yaklaşmanın uzaklaşma hızı aynı değil. Onun için bir şişme, yani evren şişiyor, genişliyor şeyini ilk defa Hubble bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında ilan etti. O zamanlar bulundu.
Yani bu galaksilerin e, uzaklaşma hızıyla alakalı bir e, gözlemden, ölçümden yola çıkarak evet, demek ki dedi bunlar birbirlerinden uzaklaşıyorlar.
Evet, bir yasa. Gö- gö- gözlemden bulunmuş bir yasa.
Öyleyse önceden
Her yöne doğru yani mesela bu taraftaki galaksiler böyle uzaklaşıyorsa buradakiler de bu tarafa uzaklaşıyor. Oradakiler de o tarafa uzaklaşıyor. Ve şey yok, merkez yok. Gözlemci kendini merkezde zannediyor. Yani evren genişlerken gö-
bunu şu şeker üzerinden anlatacaksınız herhalde. Şu hemen.
onu önce şöyle anlatalım.
Evet.
Görünüyor mu? Şöyle bir otobanda olduğumuzu düşünelim. Otobanda da arka arkaya arabalar var. Dizilmişler. Üzerine yazmışım ben burada mesela. Tamam, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. Bunlar da hızları. Yani aynı yönde gidiyorlar hepsi. Bu on kilometre bölü saniye hızla gidiyorsa bu yirmi kilometre bölü saniye hızla gitsin. Bu da otuzda gitsin. Bu kırkla gitsin. Her birisi daha hızlı. Aslında ne oluyor? Bunların araları açılıyor demektir. Aslında bunun bir sıfır noktası var. Ama sıfır noktasını biz bilmiyor. Kimse bilmiyor. Diyelim ki biz şu arabadayız. kırkla gidiyoruz.
kırk, kırkla gidiyor, evet.
Önümüzdeki arabayı on kilometre hızla bizden gittiğimiz doğrultuda uzaklaştığını zannediyoruz.
Çünkü o elli ile gidiyor. Aramızdaki fark on.
O eliyle gidiyor çünkü. Biz kırkla gidiyoruz ama kendi hızımızı da bilmiyoruz yani. Diyelim ki şey yok, kadranımız yok yani. Kendi gittiğimizi de bilmiyoruz. Öndeki arabaya bakıyoruz ki aa bizden gidiyor. Arkamızdakine bakıyoruz, o da geri kalıyor. Ama o da zannediyoruz ki bizden uzaklaşıyor yani. Diyelim ki biz bu burada değil bu arabada olalım. altmışta giden bir arabada olalım. Manzara gene aynı. Önümüzdeki arabayı on daha fazla gittiğini göreceğiz. Arkadakini bizden uzaklaştığını göreceğiz. Yani merkezi siz istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bunu üç boyutlu da böyle. Bu sefer otobanı üç yöne doğru böyle. Üçü birden. Gözlemci şu noktada her yöne doğru baksa, mesela bu arabayı onla gidiyor görüyorsa bu tarafa doğru, bunu da yirmi ile görüyor, bunu da otuzla görüyor. Bunu da bu tarafa doğru giderken onunla bu tarafa doğru gittiğini görüyor. Geri kaldığını söylemiyor. O bu tarafa gittiğini zannediyor. Bu da yirmi kilometre gittiğini zannediyor. Bu tarafa doğru da öyle. Onunla bu tarafa gittiğini, bunu da yirmi kilometre bu tarafa gittiğini, bu tarafa gittiğini düşünüyor.
Bu tabii biz şu anda bu yaptığımız şey aslında bir uzay temsili yapıyoruz.
Uzay temsili, evet.
X, Y, Z koordinatlarının olduğu.
X, Y, Z koordinatlarında.
Yukarıya doğru olan koordinat Z.
Yukarı, yukarıya doğru da öyle. Yukarıya doğru da öyle. Onun yukarıya doğru gittiğini düşünüyor. Yani şu şuradaki arabanın yukarıya doğru, o da bundan kendinden uzaklaştığını düşünüyor.
Tabii bunların her birisi işte şeyler, galaksileri temsil ediyor değil mi?
İlk, ilk
Yani, evet.
galaksiler yani şeyler gibi, arabadaki şeyi gibi. Diyelim ki gözlemci tuttu, buraya geldi. Tabii burada olduğu için şunlar da buraya gelmesi lazım. Bunlar da buraya gelmesi lazım. Yani buradaki gözlemcinin gördüğü manzara aynı bununkine benziyor. O da kendini merkezde zannediyor.
Her gözlemci kendini merkezde zannediyor.
Yani o genişleyen evren içerisinde her gözlemci neredeyse, o hangi süper kümedeyse o süper kümeyi evrenin merkezinde olduğunu zannediyor. Bu böyle bir şey. Bir de bunun başka bir şeyi daha var. Uzaklaşma hızı uzaklıkla orantılı ya. Öyle bir uzaklık var ki o uzaklıktaki uzaklaşma hızı ışık hızına eşit. Ne demektir bu? Oradan çıkan ışık ancak geliyor demektir. O noktanın ötesindeki bir galaksiden hiçbir zaman ışık gelmiyor demektir.
Çünkü galaksi ışıktan daha hızlı uzaklaşıyor.
Uzak ışıktan daha fazla uzaklaşıyor. Aynı bu şeye gibi, evren genişlerken bunun ötesinde ışık hızıyla genişliyor ya, ışık hızından hızlı gitmesi lazım ki bu tarafa geçebilsin. Bunda ışık hızından fazla ışık olmadığına göre demek ki bizim gö- gö- görebildiğimiz evrenin sınırlı olduğunu söylüyor. Hubble yasası söylüyor bunu. Hubble'ın bulduğu yasa
Bunu bir daha bir daha söyleyelim. Evrenimizin sınırlı olduğunu e, buradan anladık dedim.
Bak şimdi Hubble yasası iki şey söylüyor. Birincisi evrenimizin genişlediğini söylüyor. Evrenimizin homojen olarak genişlediğini söylüyor.
Anladım. Yani galaksiler birbirinden uzaklaşıyor. Öyleyse evren genişliyor.
Evren genişliyor. İkinci bir şey daha evrenimizin sınırlı olduğunu söylüyor.
Bunu nasıl söylüyor hocam? Ben tam anlayamadım. Az önce söylediğinizi bir daha anlatabilir misiniz? Daha açarak.
Uzaktaki galaksi daha hızlı uzaklaşıyor ya, daha uzaktaki daha hızlı.
Evet. Tamam, tamam.
Öyle bir limit var ki diyor her yöne doğru. Bu tarafa doğru da, bu tarafa doğru da, bu tarafa doğru, her yöne doğru öyle bir uzaklık var ki o, o gözlemci için. Onun ötesinde ışık hızını geçiyor. Işık hızı limit oluyor. Onun ötesindeki ışık gelmiyor artık. Yani gözlemcinin görebildiği evren sınırlı.
Yani eğer ışık hızını geçiyor olsaydı onu göremeyecekti.
Evet.
Gördüğüne göre öyleyse ışık hızını geçemeyeceği.
Ancak oradan bize yeni gelmiş. Hani bize derler ya dünya yaratıldığından beri ilk defa geliyor. İşte dünya yaratıldığından beri ilk defa geliyor şeyi buna bağlı. Ya da şunu şöyle söyleyelim. Hubble yasası ne diyor? Uzaklaşma hızı diyor uzaklık değil mi? Işık hızı da en son limit ya. Artık o görebildiği uzaklık limitidir o. Daha ötesini göremiyor. O da ışık yılı olarak baktığında onu şeye çevirebilirsin. Işık yılı ya on dört nokta sekiz milyar ışık yılı uzaklık bizim görebildiğimiz en son uzaklık teorik olarak. Onun ötesini göremiyoruz.
Hmm. Peki bizim görmememiz olmamasına delil olur mu?
Olmaz. Evren orada bitiyor anlamına gelmez bu.
Heh, onu soruyorum.
Evren ona bitiyor anlamına gelmez. Bizim görebildiğimiz evren sınırlı demek.
Anladım.
Çünkü onun yaşında, onun öbür taraftaki başka bir gözlemci de kendi evreni var. Bu evrenler birbirinin içine girmiş olabilir. Bu gözlemcinin ikisi beraber aynı yerleri görebilirler ama bu gözlemcinin göremediği evren bu gözlemci de görmeyebilir. Yani düşün şimdi iki tane küreyi birbirine içine geçir. Bir ortak yer var, hep beraber görüyorlardır ama onun gördüğünü görmez. Gözlemcinin görebildiği evren o gözlemci için sınırlı.
Çünkü şöyle bir hadis var. Diyor ki kainat arşın yanında çölde bir bilezik ya da yüzük tanesi kadar kalır diyor. Yani aslında kainatın da bir arş evreni içerisinde olduğu.
Tabii.
Arşın da kürsü de aynı şekilde öyle bir küçük yüzük ya da bilezik kadar kaldığı. Yani bütün çöl ortamında bir yüzük ya da bilezik ne kadar küçükse işte kainat arşta öyle, arşta kürsüde öyle. Dolayısıyla da bu bizim gözlemlediğimiz evrenle alakalı bir, bu sahih bir hadistir yani.
Şimdi o zaman da biz arş olarak ne yapacağız?
Evet.
Arş olarak mesela o görebildiğimiz sınıra arş dersek ne olur?
Görebildiğimiz sınırın aynı ona arş diyoruz, evet.
Yani o en uzak, en yüksek demek o. Ona arş dersek o zaman kürsi bunun ötesinde daha o arşın kapladığı yer var ya, o yüzük gibi düşünürsen o çölde bir yüzük gibi düşün yani.
Evet. Evet.
Demek ki kürsinin büyüklüğü çok daha büyük.
Çok çok daha büyük yani.
Yani demek ki evren bu limitin ötesine geçebiliyor yani.
Geçebiliyor. Yani çok güzel.
Ama bu şeye göre, hadise göre.
Evet.
Ama bu bilimde buna böyle olduğunu, bu böyledir demek bilemiyoruz yani.
Şu an için erken diyebiliriz.
Erken değil. Hiçbir zaman göremeyecek bunu bilim. Çünkü gördüğü yer sınırlı.
He doğru. Işık hızıyla sınırlı değil mi?
Sınırlı, göremeyecek yani hiçbir zaman.
Hmm.
Onun için o sadece hadistir. O şekilde bir bilgidir. Bilimsel bilgi değildir ama bu bilimsel bir şeyin bilimsel olmaması onun yanlış olmasını gerektirmez.
Çok güzel. O zaman Buradan Big Bang'e gelelim. Big Bang şöyle mi anlaşılıyor? Eğer bu evren genişliyorsa mutlaka başlangıcı vardır. Yani başlangıçta e, hepsi bitişikti, birleşikti ve bu aynı hani balon gibi. Yani balon nasıl şişti, şişiyor, şişiyor, şişiyor. İşte o iki noktalar birbirinden uzaklaşıyor. Öyleyse başlangıçta bunlar bir bütündü, birleşikti ya da tek bir noktaydı. Bunlar zamanla açıldı, büyüdü. Big Bang buradan mı geliyor?
Aynen öyle. Söylediğiniz gibi. Çünkü biz görüyoruz ki galaksiler birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Daha doğrusu süper kümeler uzaklaşıyorlar birbirinden. Uzaklık belli, uzaklaşma hızı belli. O zaman ben süper kümenin uzaklığını uzaklaşma hızına bölersem ne demektir bu? Bu süper küme ne zaman buradaydı demek.
Tabii. Ne zaman buradaydın? Şu anda bu konuma nasıl geldi?
Şu, ya aynı hızla gitse, aynı hızla gitse bu işte on dört buçuk milyar sene sonra buraya gelecek. Yani aslında Hubble'ın ölçtüğü o genişleme, Hubble yasası aynı zamanda bize kainatın yaşının sınırlı olduğunu söylüyor. Kainat o yaştan önce yoktu demek.
Ezeli değildi.
Ezeli değildi. Ezeli olmadığını ortaya koydu.
Bir başlangıcı var.
Zamanda bir başlangıcı var.
Evet. Dolayısıyla da bir sonu da olacak. Kıyamet.
O mantık.
Evet, o Ama işin işin daha ilginç yanı Kur'an-ı Kerim'de bu Enbiya suresinde otuzuncu ayet.
Bizim ileri söndüğümüz bir mantık.
Evelem yarallezine keferu enne semavati vel arda kâneta ratkan fefetaknâhuma ve cealnâ minel mâ'e külle şeyin hayy. Yani diyor ki o kafirler diyor ya da inkar edenler görmezler mi ki biz yer ve gök bitişikken onları ayırdık.
İşte Hubble yasası da aynı şeyi söylüyor genellikle. Şu anda galaksiler birbirinden uzaklaşıyorlar ama yani gök, yani düşünürsek diğerleri bir zamanlar bunlar bir aradaydı. Yani yer ve gök her şey bir aradaydı anlamına geliyor bu.
Yani aslında Hubble Kur'an-ı Kerim'in bu haberini doğrulamış oluyor.
Doğrulamış oluyor. Doğrulamış oluyor. O farkında değil, ayrı.
Yani şimdi bin dört yüz sene önce gelmiş bir kitapta böyle bir şey yazmış olabilir mi? O gün böyle bir şey, bilgiler yoktu değil mi insanlık tarihinde öyle? İşte o evrenin genişlemesi.
Ha, evrenin geniş, şu anda genişliği olduğunu şey yapamaz yani. Onu söyleyemez. Yani onu düşünemezler.
Düşünemezler. Bunu ancak kainatı kim genişletiyorsa bu sözü de o söyleyebilir diyebiliriz değil mi? Yani şu sözü kânete ratkan fefeteknâhumâ.
Evet.
Kur'an haber veriyor.
Kur'an haber veriyor.
E, yaratan, genişleten haber verdiği için
Hubble yasası da onu bilimsel olarak ortaya koymuş oluyor.
ha, bilimsel olarak doğrulamış oluyor. Yani bu da Kur'an'ın bir mucizesidir diyebiliriz.
Doğrulamış oluyor.
Böyle bir söz ancak Allah tarafından söylenmiş olabilir.
Unuttuğumuz bir şey var. Yani her şey genişliyorsa bizim galaksimiz de genişliyor mu? Güneş sistemi de genişliyor mu? Atomun çekirdeğiyle atomun elektronlarında olan elektronlar merkezinden uzaklaşıyor mu? Buna söyleyeceğimiz şey hayır. Çünkü her şey orantılı olarak birbirinden uzaklaşsaydı Hubble yasasına göre. Yani diyelim ki şu oda iki misli olduğu zaman içindeki her şey, şu koltuk da iki misli büyümüş olsaydı, cetvelimiz de iki misli büyümüş olsaydı biz bu büyümeyi ölçemezdik.
Ölçemezdik.
Demek ki değişmeyen bir şeyler var ki biz bu büyümeyi ölçmüşüz. Değişmeyen ne? İşte bunlar atomların büyüklüğü. Güneş sistemidir diyeceğim ama güneş sistemini büyülten ve küçülten başka sebepler olabilir. Ama galaksilerin büyüyüp küçülmediğini biz bugün biliyoruz. Çünkü galaksi büyümüş olsaydı onun izlerini görürdük. Küçülüyor olsaydı zaten küçücük nokta olur. Ve biz bugün galaksilerin Virial teoremi denen bir teorem var. Bu Virial teoremi şunu söylüyor. Bir sistemde iki tane iki tür enerji olabilir. Potansiyel enerji, kinetik enerji. Kinetik enerji dediğimiz şey hareketinden dolayı olan enerji. Potansiyel enerji dediğimiz o sistem içindeki konumuna bağlı.
Mesela yerdeki yerden yükseldikçe potansiyel enerji artar. Ve orada potansiyeli vardır enerjinin. Düşerken giderek hızlanır. Yani potansiyel enerji azalır ama neye dönüşür? Gittikçe kinetik enerjiye dönüşür. Hızının artması kinetik enerjinin artması demektir. Ve Virial teoremi de diyor ki iki tane kinetik enerji artı bir potansiyel enerji toplamı sabit olması lazım. Bu hangi sistemlerde? Dengede olan sistemlerde. Yani biz galaksimizi alıyoruz. Galaksi merkezine göre yıldızların uzaklıklarını hepsini topluyoruz. Her bir galaksinin merkezden olan uzaklığını potansiyel enerji cinsinden topluyoruz. Bir de her bir yıldızın kinetik enerjisini topluyoruz. Onu topladığımız zaman onun değişimi sıfır oluyor. Kinetik enerjilerle potansiyel enerjiler iki tane kinetik topladığı zaman sıfır oluyor. Bunun pozitif veya negatif olması şeye göre vücudunu gösteriyor.
Ya büyüdüğünü ya da küçüldüğünü gösterir. Hmm.
Ve gözlemlerle biz görüyoruz ki bizim galaksimiz büyümüyor ve küçülmüyor.
O zaman galaksimizde büyüme, küçülme yok. Ama galaksiler arasında var diyorsunuz.
Bunun sebebi
Yani
galaksiler arasında var demek yine tehlikeli. Niye? Çünkü galaksiler arası olduğu zaman şeylere giriyorsunuz. Kümelere giriyorsunuz. Küme de galaksi gibi bir sistem. Onda da kinetik enerjiler var. Onda da Virial teoremi çalışıyor.
kümelerde de çalışıyor.
Kümelerde de çalışıyor. Öyle kümelere bakıyoruz ki hesapladığımız kinetik enerji, potansiyel enerjilerle kinetik enerjiler o kümenin büyüyüp küçülmediğini söylüyor bize. Bunu görebiliyoruz yani astronomik olarak ölçüyoruz.
Peki süper kümelerde var mı?
Süper kümelerde de çalışmasını bekliyoruz ama henüz onlar dengeye oturmamışlar. Yani demek ki onlar en son yaratılan.
Yani süper kümeler daha sonra yaratılmış.
Daha henüz henüz oluşum aşamasında daha böyle büzülüyorlar şu anda. Daha küçülme aşamasındalar. Daha henüz şeyde değiller. Dengeye oturmamışlar. Hani bir yayı çekersiniz de bırakırsınız ya. Yay aşağı yukarı böyle en sonunda dengeye oturur. İşte Virial teoremi de bize dengeyi söylüyor. Bu yayı çektiğinizde aşağı yukarı oynar. Bir şeyi sıkıştırırsanız gazı, o basınç da onu geriye doğru iter. Çok genişlerse bu sefer de büzülür. Yani aynı şeymiş gibi böyle süper kümeler dengeye doğru gidiyor. Yavaş yavaş hemen hemen o büyük yapılar içerisinde şeylere göre, kümelere göre biraz daha genç onlar.
Peki genişleyen ne hocam? Küme
Genişleyen uzay. Aslında süper kümeler birbirinden uzaklaşıyor.
yedinci semada genişleme var.
Sema. Orada, orada kendini gösteriyor. Uzay aslında şeyde de genişliyor. Mesela orantılı olarak. Aslında güneş sisteminin içerisinde de bir orantı var. Ama o şeyi etki etmiyor. Çünkü o güneş sisteminin içerisindeki o çekim ve hareket genişlemesini engelliyor. Uzay genişlese dahi. Uzay genişlese dahi güneş sisteminin büyümesini engelliyor. Çünkü o da o da kendi içerisinde Virial teoremine göre denge halinde.
Peki eğer yedinci semada bu genişleme oluyorsa Hubble bunu nasıl ölçebildi?
Doppler yasasına göre ölçtü.
Ne diyor Doppler yasası?
Doppler yasası diyor ki eğer bugün Doppler yasasını biz şeyde kullanıyor. Polislerde yaklaşan veya uzaklaşan arabaların şeyine göre radar sistemiyle bir frekans gönderiyor.
Radar sistemi. Hmm.
Işık frekansı var. Işık oraya çarpıyor, geri geliyor. Ama onlar şey mikrodalga ışınımı gönderiyorlar. Dalga boyuna bakıyorlar ne kadar değişti. Eğer bize yaklaşıyorsa dalga boyu küçülüyor. Bizden uzaklaşıyorsa dalga boyu büyüyor. İşte ışığın da dalga boyuna bakaraktan ölçtü. Yani Doppler olayıyla.
Işıkların dalga, yani şey galaksilerin yaydığı ışıkların dalga boylarına bakarak bizden uzaklaşıyorlar mı, bize yaklaşıyorlar mı anlayabiliyoruz.
Hı hı. Anlayabiliyoruz. Işığın dalga boyuna bakarak.
Ha. O dalga boyu büyümesinden anladı ki bizden uzaklaşıyorlar.
Uzaklaşıyorlar.
Yani bizden uzaklaşanlar var. Demek ki genişliyor. Ha, o zaman bunu netleştiriyoruz. Evet, evren genişliyor Ama evrenin genişlemesini böyle bizim galaksimizdeki yıldızların birbirinden ayrılması şeklinde anlamayalım. Öyle değil tam olarak.
Öyle değil.
Yani bu da olsa hani çok bu hissedilmeyebilir ama asıl
Zaten küçük. Zaten küçük. Çünkü galaksinin boyutu yedinci semaya göre çok küçük. Şimdi bir, bir metrelik bir lastik var. Bunun üzerinin yarısını işaretledik. Bir de başlangıç noktasından bir milimetreyi işaretledik. Lastiği iki metre yaptığımız zaman yarım metrede bir metreye çıkıyor. Bir milimetre de iki metreye çıkıyor. Ama bunlar aynı zamanda gerçekleşiyor. Ama burada niye biz evrendeki genişlemeyi görmüyoruz sorusunu bu lastikle açıklamak belki o kadar uygun değil. Daha uygun olan bir şey var. Şöyle Hubble sabitinin değerine bakmamız lazım. Hubble sabiti bugünkü değerler çerçevesinde altmış dokuz kilometre bölü saniye per megaparsek. Yani megaparsek başına altmış dokuz kilometre bölü saniye. Yani şu demektir. Bir megaparsek uzunluk, tamam, bu taraftan bakar, öbür taraftaki uzunluğun altmış dokuz kilometre bölü saniye hızla gittiğini, hızının uzaklaştığını görecek demektir. Acaba bu küçük ölçekte ne kadar? Küçüğe doğru çevirelim bunu. altmış dokuzu kabaca yetmiş yapalım. Şimdi bu durumda bir megaparsek, acaba bir parsekte bu genişleme ne kadar karşılık gelecek? Kilometreyi metre bölü saniyeye çevirelim. Değil mi? yetmiş dedik. yetmiş ne oluyor? yetmiş bin metre bölü saniye. yetmiş bini megaparsek, yani bir milyon parsek. bir milyona bölmemiz lazım. yetmiş bin bölü bir milyon, o zaman yedi bölü yüz anlamına geliyor ki bu yedi santimetreye karşılık geliyor. Yani bir parsek uzunluk bir saniye sonra yedi santimetre büyümüş olacak. Bir parsek bu.
Parsek.
Parsek.
Ne, neydi parsek?
Bir parsek iki yüz altı bin iki yüz altmış beş astronomik birime eşit.
Astronomik birim neye eşit? Kilometre cinsine.
yüz elli milyon kilometreye eşit. Yani siz bunu bir astronomik birimde ne kadar değişme vardır diye yaptığınız zaman bu milimetrelere bile düşmüyor yani hız. Onun için hissedemiyoruz. Çok küçük kalıyor. Bu güneş sisteminde hissetmek, yakın yıldızlar arasında hissetmek, belki galaksi içinde hissetmek bile mümkün değil. Onun için insanlar hissetmiyorlar.
Ya o yüzden onu fark edemeyebiliriz ama evrenin yani yedinci semada bu çok ciddi anlamda kendini gösteriyor.
Büyük skalada kendini gösteriyor.
O zaman bu evrenin genişleme meselesi halledilmiş oldu. Bu iyi.